Sivil temelde, yani siyasi temelde mücadele eden bir Kürt halk gerçekliği var. Bu Kürt halk gerçekliği talepleri konusunda hiç kimsenin inkar edemeyeceği bir haklılık zeminleri vardır. Ulusal kimlik, ana dil, de eğitim ve yerelde kendilerini seçtikleri insanların koltuklarında kalıp yerelde de kendilerini idare etmek istiyorlar. Bu en doğal hakları ne yazık ki ulus devlet, yani bu ceberrut devlet tarafından kabul görmüyor. Yani sadece Türkiye'de değil, bu Suriye'de de böyleydi, İran'da da böyleydi, Irak'ta da böyleydi, Türkiye'de de böyledir. Bu temelde bu Kürt ulusunun hak talepleri savaş boyutunda ezilmek, yok edilmek isteniyor. 27 Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum çağrısı bu temelde aslında günümüzde Orta Doğu coğrafyasına nefes aldıran, Orta Doğu coğrafyasında yeniden dizaynda kadınların, Kürt halkının, Alevilerin özünde nefes alacağı ve kendini gerçekten meşru zeminde siyaset yaparak inşa edebileceği bir sürecin kapısını araladı. Bu çok kıymetli. Aleviler için de kıymetli. Kürtler zaten bunu her dört parçada ve her temelde Avrupa'dan doğru her boyutuyla olumlu karşılık verdiler. Ve barış sürecine de şu an çok ciddi emek vermekle meşguller. Aleviler de bu konuda aslında tam da bu temelde ortak yaşamda başka seçenekleri yoktur. Bizler bulunduğumuz her coğrafyada her türlü inançla, her türlü ulusal ve etnik kimlikle birlikte ortak yaşamın inşasında olmak durumundayız. Zaten inanç olarak da bu temelde inancımızı tanımlarız. 72 millete aynı nazardan bakan derken bu gerçekten ortak yaşam temeli felsefesidir. Kimseyi ayrıştırmadan, ötekileştirmeden olduğu gibi kabul ederek Alevilik ve Aleviler hiçbir şekilde bir Baas rejimiyle veya bir diktatörlük rejimiyle kendilerini ortaklandırma veya bir ortak zeminde buluştuklarını ifade etmek gibi bir durumda değiller. Yani Suriye'deki Alevilerin de böyle bir gerçekliği var. Tam da bu çağrıya olumlu cevap verip bizlerin de bu demokratik toplum inşasında ve barış inşasında hakikaten bir nesne olarak sorumluluğumuzu yerine getirip doğru zeminde de durmak durumundayız. Bizim için de çok çok kıymetli yerde duran bir çağrı. Bu çağrıya cevap olup barış sürecinde Alevilerin de kendi talep ettikleri temel haklarını, eşit yurttaşlık talepleri vardır. İnancımızın tanınması, işte dün birkaç gün önce gerçekleştirdik. Neydi taleplerimiz? Mezar yerlerimiz belli olsun, katliamlarla, soykırımlarla yüzleşilsin ve devamı gelmesin diye. İşte tam da bu temelde, yani geçmişle yüzleşerek hem Kürt katliamlarıyla hem Alevi katliamlarıyla, yani tekçilik üzerine inşa edilen devletin kendi gerçekliğiyle, o geçmiş katliamcı ve soykırımcı yüzüyle yüzleşip Barışçıl ve demokratik toplumun inşa edilmesi temeli aslında önümüzdeki süreci, yani 3. Dünya Savaşı'nın krizini demokratikleşmeye ve insani yaşama evirebilecek yerde duruyor. Onun için oldukça kıymetli, oldukça değerli bir yerde ve bizlerin de bu temelde emek vermemiz gerekiyor. Yol anadır diyoruz. Yolumuzu sürdürebilmek için ben anaları ve Alevi kadınları günümüzdeki demokratik toplum mücadelesinde öncü olmaya, sorumluluklarını yerine getirmeye çağırıyorum.